Bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle ben nereye atlayacağımı seçeyim. Yine arkadaşlar normal bir gameplay videosu. Şu anda izlediğiniz normal bir gameplay videosu arkadaşlar. Şuraya doğru gideyim. Fazla kalabalık yere inmeyeyim. Çünkü oynamadığım için dünden beri ölmek istemiyorum. Yani arkadaşlar oynamaya oynamaya eğim çürüyor biliyorsunuz her geçen gün. Oynamadığınız her saat eğiminiz çürüyor. O yüzden biraz kalabalık yerlere atlamayı tercih ediyorum. Hem biraz video uzun olsun bu arada. Tamam, buraya gelen yok. Güzel. Şu pompalıyı şuradan alayım ben. Sandıklar orada. Tamam, şunu alalım. Şunu da alalım. Şurayı bir kıralım. Burası büyük ihtimalle benzinlik ya. Burayı kırmaya gerek yok. Aynen. Doğru bilmişim. Burada sandık yok ama işte o sıkıntı. Şunu şuraya koy. Arkadaşlar pingim mi çıktı? Evet. Birazcık pingim çıktı. Bunu da alalım. Hop, SMG. Güzel güzel, SMG de işimize yarar yakından. Bunu içmeyeceğim. Bu bir dursun. Dursun arkadaşlar. Belki şimdi adam falan çıkar. Ha küçük zırh falan çıkar karşımıza. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezan okunuyor bu arada. Bakın Allah'tan içmedim o 50'li. Direkt küçük zırh çıktı. Hemen içelim şunu. İç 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 iç. Oh, yarasın. Yarasın kıza. Şu sandığı da alalım. Bakalım kaçıncı olacağız. İnşallah bir winimiz gelir arkadaşlar. Vallahi elimden geldiği kadar win almaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Alamazsak da sağlık olsun. İlk ona girsem bile olur. Hop, burada sandık var. Aynen, doğru tahmin etmişim. Hacı şunu yerine al bakayım ha. Bu arada safe'de değilim. Şunu da şöyle ha. Tamam. Şunu da taşı da kıralım. Arkadaşlar az önce challenge dostu çekmeye çalışıyordum Fortnite'da. Yani güzel gidiyordu ama öldüm. Normalde bir daha çekecektim, deneyecektim yani o videoyu çekmeyi ama üşendim. Yani neden üşendim? Kabak fotoğrafını yapması biraz zor. Zor. O yüzden üşendim arkadaşlar. O video değil de gameplay videosu çekmeye karar verdim. Şöyle ha, kıralım. Tamamdır. Şöyle yardıralım. Şunu da kıralım arkadaşlar. Yardıralım acıyı.
Bol bol build'imizi kasalım ki ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaratmasın bize son alanlarda falan. Çünkü build olmayınca oyunda biraz sıkıntı oluyor biliyorsunuz ki. Şimdi kıralım. Oh mis mis. Mis gibi oldum valla. Dolu. Şunu da kıracı. Bol bol odunumuzu kasalım arkadaşlar. Metalimizi filan. Şöyle oh. Tamam temiz. Şuradaki eve gidelim bakalım. Orada bol bol sandık olması gerekiyor. Orada var. Yani sandık. Orada büroya yakınım. Adamlar buraya gelebilir. O yüzden biraz dikkatli olmam gerek. Yani bu oyun bu build'i boşa kasmıyoruz arkadaşlar. Değil mi? Yani bu build boşa kasılmıyor. Bunu açalım. Tamam, küçük zırh verdi. Dur lan bu. Ha, tamam ya, aynı zaten pompalılar. Şuna da kıralım. Oo, yani bunlara bayağı iyi taş veriyor ha arkadaşlar. Bunlar böyle. Baksana 26 taş efsane veriyor. Şunları kıralım ya. Build'e ihtiyacımız var. Şöyle ha, şu pompalı mermisini de alalım. Şunu da alalım. Hemen içeri girelim. İçeri 4-5 tane sandık olması gerekiyor. Aynen. Oo, bol bol sandık. Ne çıktı benim işime yarayacak? Tamam, benim işime yarayacak bir şey çıkmadı buradan. Ama abisi şey yapmam, ateş etmeyelim. Boşu boşuna adam çekmeyelim buraya. Şuradan bir üst katı çıkalım bakalım arkadaşlar. Bu arada bu bizim şeyde kalmış. Şunu odun alalım. Tamam. Dur, şu cephane kutusunu da açarsam benim için süper olur. Burada ben şey aldım mı? Burada almışım. Tamam. Basalım gaza. İnşallah bir odan adamlar gelmez. Benim için de sıkıntı yaratmazlar inşallah. Yardıralım bakalım. Şöyle. Oh. Tamamdır. Yardıralım şöyle. Oh. Gir suya. Mis yıkandı. Oh, bir gusül abdesti aldı. Güzel, tamam, güzel. Güzel. Arkadaşlar, ben şu durduk yere şimdi videoyu durduracağım. Tamam mı? Hemen geri geliyorum arkadaşlar. Hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Orada arkadan birisi vardı. Ondan dolayı biraz şey kıstım arkadaşlar. Ses sorunu çıkabiliyor çünkü öyle.
Şunu kıralım. Şunun altındakini kıralım. Kırla. Aa, kırılmadı. Tamam. Hava yastığı. En sevdiğim. Allah, en sevdiğim arkadaşlar. Pek severim ben hava yastığını. Bu arada burası alınmış mı ya? Burası alınmış aynen. Burayı temizinden almışlar. Şöyle devam edeyim ben de. Şunu da alırım. Ya böyle arkadaşlar ince dal, ince yani fidanları almayı çok seviyorum oyunda. Direkt iki vuruşa kırıldıkları için. Evet, sessiz sinemaya geldik. Sessiz sinemaya geldik. Hava yastıklarını boşaltmak istemiyorum. Çünkü solanda bayağı işimize yarıyor. Yani adam kule falan çıkıyor, oraya tırmanmaya bir atıyor. Bap, yukarıdasın. Adam diyor bu ne? Nereden çıktın sen? Bunu da kıralım. Burada birisi var. Benim fark ettirmemeye çalışıyorum. Allah'a görmedi. Ulan tam da zaman gelme zamanıydı değil mi? No! No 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 no. Bak ama kanki. Beni böyle altta bırakman ayıp oluyor. Bekliyorum valla burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam roket attı ya. Yok artık. Yani adamın roketi var. Roketi yağdırıyor valla bize. Nerede lan bu? Aa, gitmiş bu adam. Ben de şuradan yavaş yavaş sızsam mı ki ya? Arkadaşlar bu adamdan ben biraz şüphelendim sanki.
Hay salak kendini öldürdü. Al işte. Tamam tamam, benim için beleşkil. Arkadaşlar yani benim için bir şey fark etmez. Beleşkili severiz. Bu arada bu adamın yukarıda mı kaldı? Yok, aşağı düşmüş. Diğer nerede bunun? Bu kadar mıydı bu? Yalnız arkadaşlar kalbim küt küt atıyor. Bu ne? Hiçbir şey yapamadım. Şuradan biraz cam basayım. Seyfe de gitmem gerekiyor. Seyfe de bayağı uzak. Tamam, seyfe giderim şimdi. Aa!
Yo, yo, yo. Ayo here. Teo here. Yo, hope you're being safe and active out there at the same time.
Arkadaşlar bu ne?
Look, today we're premiering our new cooking
Umurumda bile değilsiniz. Ben buradan gidiyorum.
travel around America.
Yani umurumda bile değiller. Ben kalp krizi geçireceğim ya öldüm diye. Biraz hızlı gitsem iyi olur. Seyfe. Yok ya seyfe gaza öleceğiz. Bu arada son iki kişi ve bu videoyu kesin atacağım. Yani bu yaşadığım olaya bu videoyu kesin atacağım arkadaşlar. Şöyle bu videoyu kesin atacağım çünkü o video umurumda değil değil diyordum da. Yani bir anda çıkması beni biraz ürküttü. Ya sonuncu olsam bile bu videoyu atıyorum. Onu söyleyeyim öncelikle. Şöyle çıkalım maçı da. Vallahi arkadaşlar yani öyle bir heyecanlandım orada. Kalpten gidiyorduk ya. Yani adam bir roket bir hallere giriyor orada. Ama salak en sonunda kendini öldürdü. O da benim işime geldi. Orada da adam var. Oraya hiç bulaşmayacağım. Oo, ağır AWP'li. Tamam abisi. Siz yiyin birbirinizi orada. Ulan hiç de mi yemezsin ben insafsız. Arkadaşlar hiç değmedi ya. Oh. Easy boy. Easy boy, adam ağır AWP'li vuruyor. Easy boy yiyen. Tamam, sakin ol. Yalnız arkadaşlar bu el harbi harbi. Bayağı korkak oynadım. Yani harbi harbi bayağı korkam şu an. Ya kanki bir de sen sıkma da. Tamam mı? Dur hop hop. Şey içmek yok.
Sen şöyle bir öl bakayım. Temizinden. Ben şöyle yardırayım da. Hop, bir adam daha geldi. Hı. Lan lan altta kaldı merdivenler. Ay Allah. Bu adam beni öldürecek bu arada. Ya arkadaş bir durun da vurmayın ya. Adam iki yerden sıktılar arkadaşlar. Her neyse, güzel video oldu. Bu arada o ses sinemadaki olayı gördüm ya. Bu videoyu şu an atasım geldi. Yani merak edenler varsa atayım bu videoyu. Görsünler o herkes. Yani ilginç bir şeydi bu arada. Harbi harbi ilginç bir şeydi. Her neyse arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.